Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün güzel bir video ile bulunuyorum karşınızda. Yine bir rehber videosu ama bu sefer bu etkinlikte 2 milyon değerinde kuş yuvası alıyorsunuz. Altın kuş yuvası alıyorsunuz. Bu birinci yıl etkinlikleriyle alakalı bir mevzu aslında. Şimdi bunu yapabilmek için yani bildiğiniz bütün haritaları gezmeniz gerekiyor. Kutular almanız, özel kutular almanız gerekiyor. Bunların bazılarının yerlerini gösteriyorum. Kolay alınabilecek kutuların yerlerini gösteriyorum videoda. Sonrasında da etkinliğin kendisi nasıl gerçekleşiyor, bununla alakalı zaten direkt o klibi göreceksiniz. Bence açıkçası uzun süredir Delta Force'a gelmiş güzel etkinliklerden bir tanesiydi. Sezonluk görevler ya da işte ne bileyim dümdüz gidip PvP oynamacadan vesaire sıkılmış olan insanlar için bence çok güzel bir etkinlik. Bütün detaylarından bu videoda bahsediyorum nasıl yapacağınıza dair. Yine aklınızda soru işareti bulunursa lütfen bana videoda belirtmeyi unutmayın. Bu arada videoda bazı yerlere böyle haritaları kaydederken mikrofon kapalı kalmış. O yüzden böyle seslendirme yapacağım. Kamera sağ üstte duruyor mesela ama ses yok. Sanmayın ki hani bir seste vesaire sıkıntı var. Sadece kayıtta ses almamış ama ben zaten direkt konumlarından vesaire neyin nasıl yapılacağından bahsediyor olacağım. Sorularınızı da düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu da muhakkak arkadaşlarınızla paylaşın bu arada. 3 kişi beraber yap. Gerçekten çok kolaydı çünkü hani hızlı bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz 3 kişi olduğunuzda. Diğer türlü birazcık daha riskli oluyor. O kadar fazla kutuyu topluyorsunuz. Hepsini zaten emanet kutusuna atma gibi bir şansınız yok zaten. Sadece bir tanesini atabiliyorsunuz. Hapis haritasına girdiğimizde de hileyle karşılaştık. İkinci sefer girdiğimizde tamamlayabildik. Bence keyifli bir etkinlik dediğim gibi. Yine böyle etkinliklerin gelmesini isteriz. Delta Force ekibi umarım daha fazla böyle etkinlik getirir. Şimdilik benden bu kadar. Kanala da abone olmayı unutmayın muhakkak. Videonun başında da söylediğim gibi bütün haritalara gidip özel kasalar almanız gerekiyor. Sırasının önemi yok. Yani hangisini önce aldınız, hangisini en son aldınız bunun önemi yok. Sadece yerleştirirken bu önem arz edecek. Bir tane hapishane haritasından alıyorsunuz. Bir tane Layari Grove'dan alıyorsunuz. İki tane uzay şehrinden alacaksınız. İki tane Brakkesh'ten alacaksınız ve son olarak da iki tane sıfır baraj yani Zero Dam'den alacaksınız. Ondan sonra bütün hepsini Layali Grove'da az sonra göstereceğim bölgeye götürmeniz gerekiyor. Zero Dam'den kutu almanız lazım. Bunlardan ilkini hemen adminin alt kısmında böyle bir tane oda var biliyorsunuz. Böyle alevlilerin falan dolaştığı yer burası. Şimdi özel odada gösterebilirim ama hazır elimde klip varken göstereyim dedim. Hemen bu odanın içerisinde gördüğünüz üzere bir tane kutu var. Bu kutuyu alıp hemen emanet kutunuza koyabilirsiniz. Zero Dam'in ilk kutusu bu şekilde. Şimdi ikinci kutuya bakalım.
Ve kolon arasında bir boşluk var ve gördüğünüz üzere orada kutu bize bakıyor. Bu kutuyu da alıyoruz ve çıkış yapıyoruz.
Vay be.
Gördüğünüz üzere bu da
Ne kadar hammışım o zamanlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bu alabileceğiniz bedava kutulardan bir tanesi bu. Bu videoya da muhakkak bakın bu arada. Eski bir videodur ama açıklamada bulabilirsiniz. Layali Grove için de aynısı geçerli. Eski olsa da yeraltı eklenmeden önce bütün kasaları alabiliyorsunuz. İşte bedava zırh alabiliyorsunuz vesaire. Yine bedava almaktan kasıt aslında şu oluyor. Boşuna işte yok şifre girdim ettim vesaireden ziyade apaçık ortada duruyor. O yüzden rahatça alabilirsiniz. Layali Grove için özel kutular nasıl alınır videomu kontrol etmeyi unutmayın. Ama onun dışında en kolayı bu tren istasyonunun orada hemen yukarı laboratuvara bağlantı yerinin orada merdivenin altında yer alıyor arkadaşlar. Bunu alıp hemen emanet kutunuza koyabilirsiniz.
Arkadaşlar uzay şehrine geçtik. Uzay şehrinde eğer harita başlangıcında böyle bir sinematik görüyorsanız, köprü yıkılma animasyonu gibi bir sinematik görüyorsanız bilin ki bu köprü, şu an görmüş olduğunuz köprü yok. Yani bir kısmı yıkılmış oluyor. Onun hemen ortasında bir tane özel kutu var. Onu alıp hemen emanet kutunuza koyun. İkinci özel kutuyu alabilmek için hemen bu tokilerin olduğu alana geliyorsunuz ve bu girmeniz gereken 3 haneli bir kod var. Bu 3 haneli kodu hemen bu alan içerisinde bulabiliyorsunuz. İlki hemen arkamızda yer alıyor. Merdivenin altına doğru girdiğinizde sağda duvarda gözüküyor. Diğeri ise 2 numaralı binanın orada bir kılıç işareti var. O kılıç işaretini takip ettiğinizde 3 numaralı binanın kapısının sağ üst tarafında yer alıyor. Onu da not edin. Ki zaten bunları bu arada anlayabilmek için kılıçların altında yer alan noktalara baktığınızda kaçıncı kod olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela 2 nokta varsa mesela ikinci kod, işte bir tane nokta varsa birinci kod falan gibisinden aklınızda tutabilirsiniz. Bunu chat'e yazarak, bu arada bu kodları chat'e yazarak teker teker, hani boşuna aklınızda tutmaktansa bedavadan böyle bir not defteri olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncüsü ise üçüncü binanın hemen karşısında yer alıyor. Orada korkuluğun orada zaten kılıç işaretini görebilirsiniz. Kılıç işaretinin altına doğru girdiğinizde hemen ağaç yükseliyor. O ağacın ortasında ağacı çevreleyen korkuluğun orada sonuncu rakamı da görebilirsiniz arkadaşlar. Bu kodları aldıktan sonra ilk giriş yaptığımız binaya, büyük binaya giriyoruz. Ardından kodu giriyoruz ve orada bir tane görev başlatmamızı istiyor. Böyle kapı patlatmamız gereken. Zaten bizi yönlendiriyor tabii ama 3 numaralı binaya gidip C4'ü kapının üzerine yerleştiriyoruz. Bu arada botlar geliyor, ona da dikkat edin. Aradan böyle bir buçuk dakika geçtikten sonra kapı patlıyor. Ondan sonra özel kutuyu alabiliyoruz bu şekilde. Şimdi Brakkesh'e geliyoruz. Brakkesh'te de almamız gereken iki tane kutumuz var. Bunların ilki otel kısmında yer alıyor. Ben otelden hemen 2 dakikada çözüp aldım şifreyi. 3 haneli bir şifre istiyor burada. Hemen dibinde bu arada arkadaşlar, çok kolay. Bir tanesi tahta yürüme alanı var. Pencereden içeri girmek için kullanılan. Onun hemen altında yer alıyor. Hemen yine bu tahta yolu takip ediyoruz ve otele giriş yapıyoruz. Yine pencereden giriş yapacağız. Giriş yaparken hemen karşımızda yer alıyor. Karşımızda böyle bayağı gün yüzü gibi gözüküyor. Üçüncü kod için ise arkamızı dönüyoruz. Arkamızı döndüğümüzde tahta yolu takip etmemiz lazım. Hemen burada zaten kılıç işaretini görüyoruz. Buradaki iskelenin hemen iç tarafında yazıyor üçüncü kodumuz. Bunu girerek buradaki kutuyu da alıyoruz arkadaşlar. İkinci kutuyu alabilmemiz için belirli simgeleri çözümlememiz lazım. Şu an ekranlarınıza gelen bu simge tablosunda gördüğünüz hepsini kıyaslayarak, bakarak daha doğrusu kendinizce bulabilirsiniz. Çünkü her oyuncu için her maç esnasında bu kodlar değişiyor. O yüzden bunu dikkate almakta fayda var. İlk başta bulunduğumuz bina yukarı tarafta yer alan bir bina arkadaşlar. Zaten bütün hepsini sol üstte de radardan görebilirsiniz hepsini. Özellikle ekran görüntüsünü koyuyorum. Radarda görebilirsiniz. Ahsarah kampının hemen üst tarafında yer alan bir bölge bu. Bunun için burada 4 taneli kodu bulmamız lazım. O üstte gördüğünüz kısmın üstü yer alan rakamlar aslında koordinatlar ama bu koordinatlarla uğraşmaya gerek yok. Ben sizin için hemen yerlerini göstereceğim. İlki hemen bu bulunduğumuz binadan çıkıp sola döndüğümüzde bir çöplük var. O çöplüğün üzerine çıkın. Hemen orada binanın dibinde yazıyor zaten. Diğeri ise en son bulduğumuz kodun sol tarafına doğru ilerlediğimizde, Ahsarah kampına doğru ilerlediğimizde böyle bir musluk tarzı bir yer var. Zaten önünde hemen o tarafa doğru ilerlerken zaten görüyorsunuz. Üçüncü kod için hemen sol tarafa doğru ilerlediğinizde sniper kulesi gibi bir şey var.
Sniper Kulesi'nin hemen sizin geldiğiniz yön tarafında zaten gözüküyor hemen. Hemen bu kodu da tabloda bulup not edin. Sonrasında devam ettiğimizde 3 tane girişi var ama bu böyle direkt hani Babil'in Kulesi'nden ya da müze tarafından geldiğinizi düşünün. Oradan girdiğinizde hemen Sniper Kulesi'nin bu sefer yan tarafında böyle kumlar var. Kum torbaları var. O kum torbalarının üzerine çıkın. İç tarafına doğru bakın. Hemen size doğru o sembol gözüküyor olacak. Bu sembolü de not edin. Hemen ilk gördüğünüz binaya, ilk bahsettiğimiz binaya dönün. Kodu giriş yapın. Özel kutuyu alın. Ve nihayet sonuncusuna geldiğimizde hapishane haritasında bu arka tarafta yüzme alanları var arkadaşlar. İki tane platformun arasında kalıyor aslında. Birazcık daha karaya yakın. Suya daldığınızda bir tane batmış gemi göreceksiniz. O batmış geminin belirli bir kısmı böyle açık, iç tarafına doğru yüzebiliyorsunuz. Bir tane böyle valiz ya da çanta tarzı bir şey var. Onun hemen ilerisinde de hapishane haritasından almamız gereken özel kutuyu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Son olarak ise ekranlarınızda gelecek üzere Layali Grove'un bu laboratuvar ve depo merkezi tarzı bir yer var. Onun hemen alt kısmında böyle su akıyor, nehir akıyor. Hemen orada bir mağara girişi var. Mağara girişinin oraya gitmemiz gerekiyor bütün hepsiyle. Dediğim gibi hepsini tek başınıza getirmenize gerek yok. Arkadaşlarınız belirli bir kısmını getirirse onlarla beraber girebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Sırasıyla giriş yapabiliyorsunuz. Bu içeri girerken bu arada tabii ki dikkat edin. Muhakkak hani birileri pusabilir edebilir. Hani bir ok atın ya da neyse artık toksik ultisi vesaire onları atın tabii ki. İçeri girdikten sonra sırasıyla soldan başlamak kaydıyla arkadaşlar ilk başta hapishane haritasından getirdiğimiz kutuyu yerleştiriyoruz. Oradaki bıçak işareti var. Birazcık yukarı tırmanmanız lazım. Oraya hapishane haritasından getirdiğimiz özel kutuyu yerleştiriyoruz. Sonrasında hemen devam ettiğinizde zaten bütün hepsini göreceksiniz. Ve şunu söyleyeyim. Yerleştirdikten sonra muhakkak zaten işte bu item yerleştirildi, özel kutu yerleştirildi tarzı üst kısımda bir uyarı alacaksınız. Yani başarılı bir şekilde yerleştirildiğini anlamış olacaksınız. İkincisi Layali Grove. Layali Grove'u da yerleştiriyoruz. Hemen ardından yan tarafta üst tarafa çıkmamız lazım. Uzay şehri özel kutusunu yerleştiriyoruz ilkini. Dediğim gibi bunun sıralamasının önemi yok. Yani uzay şehrinin hangisi önce gelecek, hangisi sonra gelecek gibi bir kıyaslama, ona göre bir sıralama yok. Hemen ardından ikinci uzay şehrini yerleştiriyoruz. Uzay şehrini yerleştirdikten sonra da sıra Brakkesh'e geliyor. Brakkesh'te sırası önem fark etmeksizin birinci Brakkesh ve ikinci Brakkesh yerleştiriyoruz. Ve son olarak da Zero Dem'ler kalıyor. Zero Dem'leri yerleştirdikten sonra kutular kayboluyor tamamen. Kutular kaybolduktan sonra giriş yapabiliyorsunuz. Umarım yararlı bir rehber olmuştur arkadaşlar. Finali burada yapıyorum. Sonrasında da ne olacağını sizlere bizzat dün yapmıştık biz arkadaşlarla. Nasıl olduğunu görmeniz için o kliple baş başa bırakacağım. Yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bana en büyük destek o şekilde oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.
Buralar lootlanmış.
Çocuk lootlamış bak. İçeride olabilir çocuk. İçeride olabilir.
Watch out for ambushes.
Okey. Başka giriş yok. Şimdi ilk neydi? Zero Dem. Nerede? Bu benimkisi
Yok, buradan başlıyorum. Buradan başlıyorum. Gel bir. Beni şey yap. Tight Prison'ı koyuyorum.
O Tight Prison. Ha, sondan başlıyor.
Tight Prison.
Okey.
Aynen. Layali buraya. Layali buraya.
Hayır, bende değil.
Come this way.
Koydum.
Burası Space City 1. Hemen koyuyorum Space'in birini.
Koydum. Okey.
Space'i ben koydum.
Tamam.
Şey yapma. Koymadın değil mi?
Yok yok, bu
Tamam. Space 2 buraya.
oldu, saydı.
Tamam. Burası Brakkesh.
Let's go here.
Koy kanka sen. Diğeri de bırak olması lazım.
Bu da Brakkesh.
This way.
Tamam.
Zero Dem 1'i koydum. Zero Dem 2 burada.
Let's go here.
Kaybolacak kutular.
Haydi tamam.
Aha
Aynen.
Güzel.
aha.
Güzel.
Giriyorum abi. Aç kapıyı, aç kapıyı.
Hadi abi. Aç kapıyı gardiyan.
Ay!
<laughs>
Oğlum ne oldu lan?
Abi çok iyi.
Beyler roket yakıtı buldum beyler.
Ana. <laughs>
Beyler roket yakıtı. <laughs> Ver lan. Aa, kaçıyor kanka, hile.
Kaçıyor oğlum roket yakıtı.
Uçuyor kanka çocuk.
<laughs> Bu ne oğlum be?
Oğlum roket takla.
Müzik. Müziği kapadım gerçi, ben şu an dümdüz gidiyorum.
Abi müziği kapadım ben. Ben kapadım müziği.
Ulti bastım beyler.
Normalde burada müzik çalıyor.
Ulti bastım kanka. Daldım içeri.
Oy.
Abi reisin müziğini kapattım ben. Sinirlendi ve.
Aa, bana vuracak şimdi.
Bana da vuracak aynen.
Aa, şerefsiz.
Hı am.
Aa, geldik hapishaneye geldik, hapishaneye geldik.
Vay. Kanka.
Aa.
Bu ne lan böyle korku oyunu gibi.
Harbiden ha.
Oy. Hapishane fena gergin ya.
Oğlum. Kanka sen de şeyde korktun değil mi?
<laughs> Aynı yerdeyiz, aynı yerdeyiz.
Aa, yemin ederim aynı yerde korktum ben de.
Bu ne oğlum? Aa. Bak ya.
Evet.
Abi ben Warfare moduna geçtim ben.
Açıyorum ben de
Ya geçiyor öyle. Warfare'da da var bu arada da.
<laughs>
Nice.
Opening soon. Get ready. Stay clear of the door.
Aha.
Clear the mines first. Clear the mine. Get down and defuse them. Wait. Wrong door. My bad.
Abi nükleer.
Ay vuruyor vuruyor vuruyor.
Stop reviving. They're all dead.
Ben geldim sonra beyler.
Dur dur, spoiler verme.
<laughs>
Aa! Bir şey oldu. Aa, o epik şarkı çalıyor.
Biliyorum.
Aynen aynen. Müthiş bir şarkı ya.
Selamünaleyküm.
Ay.
Nerede bizim kuş ya?
Al abi.
Oy.
Ay.
Şu üzerindeki şey ne ya?
Basitti ya. Easy.
Morse alfabesiyle bir şey yazılmış. Ne acaba o?
Allah bilemiyorum. Kanka söyleyeyim mi?
Söyle.
O ne lan? Farklı bir şey yazıyor burada.
10 seconds left. Be ready to go.
Oğlum gittiği kadar gidiyor lan bayağı. Tüm haritayı tepeden görüyorum.
Keşke Layali Grove böyle olsa. <laughs>
<laughs>
Güzel abi, güzel güzel güzel. Elinize sağlık.
Bird Nest Extraction. Extracted bak nereden diyor. Bird Nest Extraction.
<laughs> Kuş yuvası var.